Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden son olarak da yılanlamaya, Fatih olmaya devam ediyoruz. Kendi hesabımdayım, biliyorsunuz ki çerçeve almayı unuttuğum için tekrardan Fatih'e kasıyorum. Daha bir beş yüz puancığım var. O beş yüz puanı bakalım ne kadar kolay kasabileceğiz bilmiyorum. Bu aralar oyun full bot maçını atıyor. Yani maçlar puan vermiyor. O yüzden birazcık sıkıntılı. Şöyle şurayı da işaretledim bir yandan. iki bin altı yüz metre oraya gidersek böyle tatlı güzel bir loot yaparız diye düşünüyorum. Tabii kendi hesabımda olduğum için de beş level maskara, dört level U M P, dört level Thompson falan filan havalı şeylerimiz de var yani. O konuda sıkıntımız yok. Ben hızlı bir şekilde şöyle şuraya doğru gideyim. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ve evimize doğru geldik ama alanı bize vermedi. Ya ben böyle ilk alanı oyun bana vermeyince rahat olamıyorum derken araba buldum. Tamam, çok sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben rahatım. Oyun bana araba verdi. Ben geldim. Kimse var mı? Bence kimse yok. Tamam, lootumuzu agalar hızlı bir şekilde çökelim. Okey, burada bunlar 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 bunları bunları var. Bu arada hala videomuza like atmadıysan like bırakarak destek olabilirsin. Teşekkürler. Sağ olasın. Sen adamın dibisin. Böyle şey yapacağım yakında, videoların on dakikasının dokuz dakikasında like dileneceğim. Ne yapalım biz, belki T T'de yayın yapıp asa istemiyoruz ama burada like dilenebiliriz hocam, like bedava. M on altı buldum. Gönlümün efendisi geldi gene ya. Ya beni bırakmıyor ya. Bu silah adam adam. Oy, pompalı mı? Ferdi bunu sevdi. Başka da bir şey yok. Yeleğimi de yeni buldum. Okey, şimdi agalar. Ee, burayı lootladık. Ben şu ilerideki şeye doğru bir gideyim. Bu polis karakolu var ya, oraya bir gideyim bakayım. Orada başımıza ne gelecek? İnşallah sıkıntılı bir şey gelmez. Ben geldim. Ben şöyle bir gireyim. Bana bir silah lazım acil ya. Pompayla yakın fight işi hocam sıkıntı. Ben kullanmayı beceremiyorum ya. Tamam, U M P verdi, güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyun beni seviyor demiştim değil mi size? Aynen. Oyun beni çok seviyor. Bak silah lazeri de verdi. İnşallah video like atan herkes ilk atladığı evden U M P artı silah lazeri bulur. Ben şunu da alalım.
Ee, üç yeleğimizi de bulduk. Arkadaşlar şu an lootumuz baya güzel ve sağlam. Ee, böyle gereksiz ne var? Şu bandajları şöyle bir atayım hocam. Gerek yok. Alan dışı oynamayacağım çünkü kademe koruması var. Oyun yine eski etkinliğini geri getirmiş bu arada. Eğer ki isterseniz hani ölürseniz e, bir maçınızı koruyor oyun. Yani tamamen tercih size kalmış. Eğer ki şu an ölürseniz falan. Etkinlik ne zamana kadar devam edecek tarihine bakmadım da şu anlık öyle bir etkinlik tekrardan geri geldi. Fatih Ligi'nde olsanız bile günlük bir tane sizleri koruyor oyun. Eğer ki mücadele puanınız varsa da onunla da ikinciyi falan hani koruyabilirsiniz kendinizi. O yüzden benim korumam olduğu için ben böyle gideceğim. Alan ortası güzel bir yer almayı planlıyorum. Arkadaşlar şurayı bir lootlayayım ya. Belki bir M dört bulurum. E şimdi M dört bulsam maskara var hocam. Yani maskara adamdır ya. Tamam U M P de güzel hocam da yani maskara varken şimdi M dört bulup kullanmak varken M yedi de neymiş hani. Yani M yedi iş yapmaz. Bu arada maç bot maçı, ilk alandan kırk dokuz kişi kaldı kesin ve net yani. Bu maç sonu gene puan vermeyecek oyun bana. Neyse şansımız yokmuş. Çıkmadı. Şu canı ben bir fulleyim. Olursa gidelim. Aslında on dokuz lira para var. Gatka'ya gidip bir tane marketten M dört alınır da aldırtırlar mı bilmiyorum. O yüzden sıkıntı. Şurada bir şey var. Fıstık ne haber? Abi botlar da çok vuruyor artık. Vallahi çok vuruyor ya. Oğlum sen botsun bot hani. Eğer ki e, kaskınız yeleğiniz yoksa bunlar sadece size üç mermi öldürüyor ya. üç mermi bak. Fazla bile söylemiş olabilirim. Geçen bir öldüydüm yayında. Eksi yemiştim. Yayını izleyenler hatırlar. Böyle gene Fatih olacağım zamanlar bir öldüm. Gerisi size emanet. Neyse M dört puan sıkıntı yok. Ben bir tane şuradan market var. Şansımı bir orada zorlayacağım ya. Marketten bir M dört alabilirsem çok rahat edeceğim. Böyle Scar'la pek rahat edemiyorum. Silah sıkmamak için e, yaratılmış. O yüzden hani M dört bulursam çok tatlı olur ya. Bakalım burası boş mu? Okey. Bu arada buradaki market nerede, daha önce hiç gelmedim. Şu an aa, içerideymiş, tamam. Bu arada kimse yok ya. Eğer olsaydı hani ses verirdi herhalde ya da ne bileyim. Yerlerden sıkardı. Gelme buraya ben varım falan. Yok, hiçbir şey demedi. Ben şuradan bir M dört alalım. Ya geldi gönlümün efendisi ama üç x'im var. üç x'i ben pek fazla sevmiyorum. Okey, M dördümüzü aldık. Burada daha fazla durmamıza hiç ama hiç gerek yok. Hocam burada durmak birazcık sıkıntı çıkarabilir birazdan bana. O yüzden Ferdi arabasına biner ve topuğunu yapar. Ben burada durmam aga, burası sıkıntı iş.
Polis karakolu gene doludur değil mi? Boşsa şaşarım. Burada bir tane buggy var. Şu buggy'yi bir alayım benzin ama. Bu arada alanın şu an tam ortasındayım. Bir şey değil mi? Şu önde bir tane ev vardı balkonlu. Ben o evi alırsam var ya bu maç çok tatlı şeyler olur. İnşallah boştur ev. Öndeki buggy spam, onu biliyorum. Onda sıkıntı yok. Bay hiç bakmadan girdim. Biri çıksa öldük. E yok herhalde, çıkmaz bu saatten sonra da. Hani artık girmişim beyefendi, bu ev benim. Gelmezsen olurum. Teşekkürler, sevgiler, sevgiler. Yılan var mı hocam? Yılan da olması. Tamam, sıkıntı yok, hallettik burayı. Şimdi hop. Balkonda da yok, tamam. Yani bir tırsım. Şimdi buraya böyle balkona geleceğim. Yatacağım burada, yılanlayacağım balkonu, tamam mı? Biri gelirse de sıkacağım, vuracağım. Olay bu kadar. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Nimo T V su. Kankam Nimo T V kapanmamış mıydı ya? Kör oldum. Gözüm yok. Tamam tamam, sık kanka. İstediğin kadar sık. Ben kilimi aldım. Balkonda yılanlamaya devam edeceğim. Sen ne yaparsan yap. Sen bir tek alan dışısın ama haberin olsun. Ama öl öl. Adam arabadan indi. Ya o kadar sıktım, ölmedi ya. Beyefendi sizin ölmeniz gerekiyordu bu arada. Bak ciddiyim, bu konuda ölmeniz gerekiyordu hocam. Haksızlık var burada. Artık bir yerden sonra üç x'e şey yapamıyorum. Jiroskopu çeviriyorum ya mesela. Ekran şöyle adama sıkıyorum, ben görmüyorum yani. Ye- Bir şey video şu an izleyenler anlıyor zaten jiroskop kullanış tarzımı. Ben full jiroskop oynadığım için. Ya dört x olsa bu adamlar var ya, o çoktan ölmüştü de işte üç x sevmiyorum ben, biliyorsunuz. Aga bir şey diyeceğim, yoksa benim vurduğum mu lootluyor? Bak öyle bir şey yapıyorsan bak sıkıntı hocam. Seni vururum bak. Bak ben bile lootlamadığım loot'u lootlattırmam. İnşallah öyle şeyler yapmıyorsundur beyefendi.
Yemezler. Yemezler. Unut o işi bak. Mesela ne yapacağım biliyor musun? Kapıyı açacağım. Sen beni gitmiş sanacaksın. Ama ben asla gitmedim. Kulübedeki alanda ya, oradan çıkmaz ama ben alanda değilim. Ee, benim şu boost'u basıp alana girmem lazım. Bakalım nereyi bulabileceğiz alanda. Bu arada hala videomuza like atmadıysan bir tanecik like bırakarak destek olabilirsin. Teşekkürler Galp. Bastık, hadi çıkalım buradan. Hadi gidelim karakola merkeze. Dön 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 dön. Ha bak beyefendi. Bu nereden geldi la? Oğlum bu bana doğru koş da ben mi görmedim? Ben kör müyüm? Bir dakika. Bir ölüm tekrarı versene. La bu nereden çıktı? He? Aynen abi. Ben bunun hakkında bir şey diyemem. Yani böyle bir ölüş yok hocam. Adam manyak ya. Oğlum sen manyak mısın? Bak K D'ne bir şey demiyorum. Sıkıntı yok da yani pompalı kullanıp. Lan maç sonu beni niye pompalıyorsun? Abi şuna baksana bak. Ben adama bakarken dibinden geçmiştim, görmedim bu sahneyi. Gördüysem de körüm, bilmiyorum. Bak. Abi adam pompalıyla sürünüp vuruyor beni ya. Ben de gözüm şeyde, dağda böyle. Ondan sonra dağdaki de bunu vuruyor. Ya abi nerede değişik sol olarak maçları var. Geliyor beni buluyor ya. Neyse. Bu videolukta benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Ferdi kaçar. Like atmayı sen bir like'ını alırım. Teşekkürler. Bu arada şimdiden bayramı mübarek olsun. Belki bayramda görüşemeyebiliriz. Haberin olsun yani. Görüşürük. Bay bay.